Bu kiralar gerçekten büyük sorun. Ev sahipleri sırf kirayı artmak için yok kızım evleniyor, yok oğlum evleniyor.
Allah insan ondan
Ev sahibini kiracıyı hemen dışarıya atıyor. Millet gerçekten hani artık dördüncü sınıfı oldu.
bokuna düşüyor.
Kendi kendi memleketinde yabancı kaldı.
Konuş baba.
Kirasını ödeyemiyor. Evine yiyecek, içecek, giy, giyim alamıyor ya. Bir evin kirası olmuş on lira, on bin.
Çöpten topluyorum. Şerefsiz çöpten topluyorum.
E, ev sahibi olabilmek için bir evin değeri şu an iki trilyon. E, bir fakir vatandaş asgari ücretle mi ev alacak? E, adam dışarıdan geliyor yüz bin dolara istediği yerde daire alıyor. Ama Kürt'ü alamıyor, Türk'ü alamıyor, Laz'ı alamıyor, Çerkez'i alamıyor, Alevisi alamıyor. Büyük de, bu bir en büyük sıkıntı bu. Herhangi bir yerde çalışıyorsun. Veya sekiz lira, veya yedi lira, veya dokuz lira. Ama ev kirası olmuş on lira. Olmuş yedi lira. Adam ev kirasını mı ödesin, elektriği mi ödesin, doğalgazı mı ödesin, neyi ödesin? Çocuğuna ekmek mi getirsin? Kızına mı baksın, oğlunu mu okutsun? Yani büyük sorun. Memnun değilim. Siyasi çok kirli bir siyasi yürüyor. Herkes koltuk sevdası olmuş. Herkes cebini doldurmanın peşinde. Fakir fukara da sürünüyor. Bu kadar.
Efendim ben üç kardeşim annemle ikamet etmekteyim. Benim babam vefat etti. Evimiz kira, kiramızı ödemedik. İki aylık kiramız gecikti. Ev sahibi kira istiyor. Evde, evden atmak üzere. Zaten ben trafik kazası geçirdim. Araç camı temizlerken. Benim engelli bir kardeşim var. Onlara bakın. Ben selpak satıyorum. Dilencilik yapıyorum. Hırsızlık yapmam, mayt yapmam. Ev sahibi kiraya zam yaptı. altı yüz liraya oturuyorduk efendim. yedi yüz elli T L yaptı. Ama iki yıldan beri altı yüz T L oturuyorduk. Yabancı değil yani, akraba değil. O yedi yüz elli T L yaptı. İki aylık kiramı veremedim, bin beş yüz T L. Hani şaşırdım, Allah şaşırtmasın. Benim bir ufak biraderim bak on dört yaşında buraya gelecek şimdi. Ondan beraber dilencilik yapacak. Hocam silecek arabaların altında. Ben selpak satacağım. Ben isterim ki onları okutmayı.
Şimdi insan, ben şu an Türkiye ekonomi e, içinden on sekiz yaşındayım. on sekiz yaşında bir gencim. Buradan yurttaşım, bir vatandaşın çocuğuyum. E, gurbetçiliğe İstanbul'a gelip çalıştım. Şimdi kardeşimle beraber kirada kalıyoruz. Kirana sekiz buçuk e, gelir alıyor ama vasıfsız eleman olduğu için işte beş bin lira uygun görerek kardeşimi çalıştırıyor. Ben de ayrıca mobilya üretiminde çalıştırıyorum. E, kiradan geçinememizden dolayı fırsatımız olsa zaten ülkeyi terk edip gideceğiz. Politika, politika zaten politika yok, ana muhalefet olmayan bir ülkede nereye kadar tartışın bilmiyorum. Şu an sadece e, yaptığımız tek şey yaşam mücadelesi vermek. Konu bu. Başka da bir ümidimiz, herhangi bir ileriye bakış açımız sıfır. Politikalardan hangi birine örnek verirsen hangi biri, hatta bir normal bir vatandaşı çevir, he, hangi birinden memnun? Hiçbir vatandaşın politikadan memnun olduğunu düşünmüyorum. Bu asgari ücret sekiz bin beş yüzü bulurken şimdi şöyle düşünelim. Bir tane baba diyelim.
İki tane erkek çocuğu karısıyla beraber çalışıp kirayı, kira bir yandan, e bunun gelecek kaygısı bir yandan. Sen o aldığın asgari ücretle şimdi çocuğunun geleceğini mi kuracaksın? Yaşantını mı sürdüreceksin? Yoksa hangi biriyle uğraşacaksın? Politika hangi birini okeyleyip de yol açacağını düşünmüyorum. Ya herhangi genç olaraktan kendi adıma konuşursam bir ümidim yok. Politikaya karşı da, iktidara karşı da, bu Türkiye düzenine karşı da yok yani.
Şimdi kiralar diyorsun ya. Şimdi ne oldu da mesela eski bir bina düşün. Adam atıyorum bin beş yüz lira kira veriyor. Birdenbire çıkıyor beş bin liraya. Ne oldu o eski duvarlar altın, altın mı oldu yani, elmas mı oldu? Ne oldu o duvarlar altın varakla mı kaplandı? Ne oldu da birdenbire yükseldi? Hiçbir şey yok. Hadi şunu anlarım. Yeni binalar, yeni e, sıfırdan imal edilen binalarda maliyet farkıydı falan. Bu eski binalara ne oldu?
E benim değil abi kira. Geçinemiyoruz abi, zor. Allah yardımcımız olsun. Memnun değiliz abi. Çok pahalı. Bir de Tayyip babam yaptı ki e, bizim ben çiftçiyim. Benim aylığı üç milyara çıktı. Ben yatıramıyorum yani çiftçiliğini. Çiftçilik bağrı yatıramıyorum ben. Ayda üç milyar kazanamıyoruz. İnsan zor geçinir vallahi. En kötü aylık, en kötü ev üç milyar beş milyar kirası.
En kötü ev on bin lira, on beş bin lira, on iki bin lira, sekiz bin liradan aşağı yok. Bulunmuyor yani. Onu da bulamazsın. Aldığım maaş mesela sekiz buçuk asgari ücret. E, kiram vereceğiz, e, masrafım vereceğiz. Nasıl geçinebiliyorsun ki?
Emekli maaşıyla geçiniyorum ama geçinemiyorum. Ekonomik şartlar ağır olduğu için geçinemiyoruz. Yeterli olmuyor emekli maaşı. Ondan dolayı da zor durumdayız yani bir emekli olaraktan. Yüzde otuz zam yaptılar ama o hiçbir şey ifade etmez ki. Yani emekliye yaşam hakkı tanımıyorlar. Ben emekli olduğum zaman asgari ücretin üzerinde maaş alıyordum. Şimdi asgari ücretten iki üç bin lira aşağı alıyorum. Yani çok zor. Bir markete gidiyorsun, istediğini alamıyorsun. Pazara gidiyorsun, istediğin çeşitte meyve alamıyorsun, sebze alamıyorsun. Her şey ateş pahası. Eti zaten görmüyor.